Hayırlı günler hepinize. Hepiniz yeni bir ATS videosuna hoş geldiniz öğretmenlerim. Bu videomuzda inşallah dünya coğrafyasında yaygın olan mezhepleri ele almaya çalışacağız. Hangi bölgede hangi mezhep daha ağırlıklı bunu göreceğiz. Bunu inceleyeceğiz bu videomuzda. DHBT'de de DİKAP kısmında da bununla alakalı soru gelmişti. Çok şaşırmıştık soru geldiğinde. Nasıl böyle sorular gelebiliyor gibi. Çünkü müfredatta çok biz ele almamıştık bu hususları. Dünya coğrafyasında nerelerde ağırlıklı? Fıkıh dersinde söylüyoruz. Mezhepleri anlatırken, mezhep merkezli dönemi anlatırken diyoruz ki Maliki şuralarda yaygın ya da Hanbeli şuralarda yaygın. Orada söylüyoruz ama görsel bir şekilde ÖSYM sormuştu bu soruları. Biliyorsunuz ki artık İslam sanatlarında ve özellikle böyle sorularda ÖSYM görselleştirmeye gidiyor. Görsel soruları daha fazla sevmeye başladı. Bu yüzden de görsel olarak nerede ne yaygın bilmemiz gerekiyor. Belki hepimiz biliyoruz. Umman İbaziliği diyoruz mesela ama bize harita verdiğinde, Umman'ı çizdiğinde burada ne yaygındır, hangi mezhep yaygındır dediğinde bilemeyebiliyoruz, afallayabiliyoruz. Bu çok normaldir. İnşallah şöyle bir baktığımızda, incelediğimizde soru kaçırmayız diye düşünüyorum. Bu haritayı oluştururken Türkiye Diyanet Vakfı'ndan yararlandım, çeşitli yerlerden yararlandım. Ama size şunu söylemeliyim ki %1'lik, 2'lik kısımlar, hatta %8'lik, 9'luk kısımlar bile yazmıyor maalesef. Biz ağırlıkta olanları ele alıyoruz. Zaten ÖSYM de sizin karşınıza şöyle bir soru getirmez. Mesela burada %1 diyelim ki Nusayrilik var. %1 olan bir yeri gidip de işaretlemez ya da %5 olan bir yeri işaretlemez. Nerede ne ağırlıklıysa onu sorar. Ben zaten %20'lik kısımları falan da almaya çalıştım. Bunlar değişebilir yüzdeleri. Yani hocam ben gördüm sen buraya %12 yazmışsın ama burası %15'miş mesela dediniz. Başka sitelerden başka gördünüz. Böyle şeyler olabilir. Yüzdeler değişebilir. Sonuçta biz şu an mezheplerimizi bir yere bildiriyor muyuz? Hayır, bildirmiyoruz mezheplerimizi. Mezhep değiştirenler oluyor. Farklı mezhepten gelenler oluyor. Mezhep bildirilmediği için de değişebiliyor yüzdelik kısımlar. Ben ağırlıklı olarak nerede ne var onu almaya çalıştım. Zaten ÖSYM'nin geçen yıllarda getirdiği sorularda da bize gitti Suudi Arabistan'ı sordu. Suudi Arabistan'da zaten Hanbelilik, itikatta ise Vehhabilik olduğunu hepimiz biliyorduk. Umman'ı sordu. İbazilik deyince aklımıza gelen ilk yer Umman oluyor zaten. Yani direkt nerede ne ağırlıktaysa bize onu soruyor. Zaten buralardan ayrıntı bir soru o da soramaz. Çünkü yüzdelik kısımları kimse bilmiyor. Hemen incelemeye başlayalım. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Merak etmeyin, bu resmi Instagram'da paylaşacağım inşallah. Buradan bizi takip edenler de şu an zaten bütün resim karşınızda. Bir kısmı falan değil. Tümü budur. SS alabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Ama ben zaten Instagram'da bizi takip edenler için gönderi olarak paylaşacağım. Uzun bir açıklama yaptık. Açıklama yapmak zorunda hissettim kendimi. Neden açıklıyoruz, neden böyle bir ATS videosu çekiyoruz diye. Hemen başlayalım. Lafı fazla uzatmayayım. Müslümanların ağırlıklı olmadığı coğrafyaları çok fazla almadım. Önemli gördüğümüz yerleri ele aldık.
Dediğim gibi Suudi Arabistan ve Umman geldi. Zaten birazdan bakacağım ama yine de gelebilir. Yani buralar geldi öğrenmeyeyim gibi bir şey yok. Tabii ki dikkat edeceğiz. Hemen bakalım artık. Şuraya renkleri yazdım gördüğünüz üzere. Hangi renk neyi ifade ediyor? Belki SS alırsanız, ekran kaydederseniz buradaki renklerden yorumlayabilirsiniz. Başlayalım hemen. Gördüğünüz üzere bu tarafta Sudan, Cezayir, Libya taraflarında daha çok Malikiliğin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Tabii ki içlerinde Sünnilik de vardır, Şiilik de vardır ama yüzdelik kısımları az olduğu için boyama gereği duymadık. Yani bizim önümüze bu taraf gelirse dünya coğrafyasından daha çok bu tarafı Sudan, Fas, Cezayir kısmı gelirse ne diyecekmişiz? Maliki mezhebi diyecekmişiz. Burada gördüğünüz üzere kahverengi küçük kısımlar var. Kahverengilik İbaziliği belli ediyor. İbazi kısımlarda biraz Libya ve Cezayir'de varmış. Yine de işaretlemek istedim. Küçük bir kısımdır. Çok geleceğini düşünmüyorum. Çünkü Umman'dır ağırlıklı İbazilik. Umman soru olarak zaten gelmişti. Gidip de oradaki minik bir kısmı bize soru olarak sormaz. Ama ben bilin diye vermek istedim. Bu tarafı verirse bize direkt olarak Malikilik diyebiliyoruz. Sudan kısmında gördüğünüz üzere Şafiilik yeşili belli ediyor. Şafii mezhebi biraz varmış Sudan kısmında. Yine orayı da boyamak istedim. Mısır kısmını bize sorarsa peki ne yapacağız? Daha çok Şafii'miş Mısır kısmı, Hanefilik de varmış. Genel olarak aslında Sünnilik olarak geçiyor Mısır kısmına baktığınızda Sünni bir kısım olduğunu görüyorum. Filistin, Ürdün, Irak, Suriye dediğinde buraları bize boyayıp verirse özellikle Suriye kısmında vesaire Şafii mezhebinin ağırlıklı olarak yer aldığını görüyorum bu kısımlarda. Özellikle Filistin'de, Ürdün'de Şafii ağırlıklı vardır. Ama Suriye'de biraz değişik bir coğrafyanın olduğunu görüyorum. Daha çok kültürlü bir coğrafya aslında. Gördüğünüz üzere mesela Suriye'deki bir Şiilik kısmını sordu. Şiiliğin hangi kısmı yaygındır dedi. Gerçekten ayrıntı bir soru olur. Ama Suriye'de genel olarak Nusayri kısmı yaygınmış. Nusayrilik öyle çok yaygın değil dünya coğrafyasında başka yerlerde. Ama Suriye'de olduğu için önemlidir. O yüzden de boyamak istedim. Evet, pembe resim Şiilikti bizim için. Ama gördüğünüz üzere Şiiliğin de hangi kısmı? Nusayri kısmı. Ayrıntı bir soru gelirse diye tabii ki yazmak istedim. Suriye ile alakalı, Şiilikle alakalı bir soru gelirse Nusayrilik diyorum. Aynı zamanda benim çok dikkatimi çekti. Gördüğünüz üzere zaten Şafii ağırlıklı dedim. Ama Dürzilik de birazcık varmış. Böyle küçük küçük olan kısımlar bizim için önemli. Çünkü başka yerlerde yok. Başka yerlerde olmadığı için zaten önemli oluyorlar. Çünkü gördüğünüz üzere bakın İbazilik nerede ağırlıklı? Burada sadece Umman bölgesinde çok ağırlıklı İbazilik var. Gitti soru olarak Umman'ı sordu mesela. O yüzden minik minik olan tek yerde olan yerler bizim için önemlidir. Ama dediğim gibi buralarda da mesela Şiilik olabilir ama ağırlıklı olmadığı için ele almıyoruz. Zaten ağırlıklı olduğu yerler soru olarak geliyor.
Bu bölgeye baktım. Maliki dedim. Genel olarak bize bu kısmı verirse Fas, Cezayir, Sudan, Çad gibi bir kısmı verirse Maliki diyeceğim. Mısır'da Sünnilik ağırlıklı dedim. Filistin, Suriye, Ürdün civarında, Irak'ta genel olarak Şafii mezhebi ağırlıkta dedik. Aynı zamanda Suriye'de Şiilikten Nusayrilik yaygınmış. Bizim için önemli olabilir ve biraz da olsa Dürzi kısım varmış. Bu boyadığım yerler Suriye'nin bu bölgesinde Dürzilik ağır diye değil kesinlikle. Sadece var diye boyadım. Yani neden hocam bu bölgeyi boyadın gibi düşünmeyin. Bölgeye göre boyamadım. Sadece ağırlıklı olduğu için boyadım. Yani boyadığım yerler bu bölgeyi ifade etmiyor. Mesela Yemen'e baktığımda Yemen'de ne diyorum? Yeşil Şafii'yi belli ediyordu. Pembe ise bizim için Şiiliği belli ediyordu. Yemen'in bu bölgesinde Şiilik ağırlıklı diye öyle boyamadım. Öyle düşünmeyin, yanlışlık olmasın. Sadece %42'lik kısmı boyamak istediğim için öylesine o kısmı boyadım. Bakalım hemen Yemen'i inceleyelim. Yemen'e baktığımda gördüğünüz üzere Şiilik varmış ama Şiiliğin hangi kısmı varmış? Zeydi kısmı daha çok ağırlıktaymış Şiilerde. Suriye'de Şiilerin hangi kısmı ağırlıktaydı? Nusayri kısmı ağırlıktaydı. Yemen'e baktığımda Zeydi kısmını görüyorum. Geri kalan kısmı Şafii, Hanefi karışık olduğu söyleniyor. Genel olarak Şafii'ymiş. Umman direkt olarak İbaziliğin merkez noktası zaten soru olarak gelmişti. Suudi Arabistan'a bakacak olursam yine çıkmış bir sorumuzdu. Amelde Hanbeli, itikatta ise Vehhabi diyoruz onlara. Soru olarak Hanbeli mezhebi gelmişti bizim için. Aynı zamanda ben şaşırmıştım. Suudi Arabistan'da %12'lik bir kısım ise Şii'miş. Bizim için önemli olabilir belki. %12 büyük bir oran, hiç küçük bir oran değil. %12'lik bir oran ise Şii'miş Suudi Arabistan'da diyorum. Tabii ki Sünniler de var. Az da olsa varlar. Irak kısmına bakalım. Irak kısmında ise gördüğünüz üzere yine Şafii mezhebini görüyorum ama %51 ağırlıklı olan kısmın Şii kısmı olduğunu görüyorum. Irak'ta yine %51 ile Şii kısım daha ağırlıkta. İran'a bakacak olursam İran soru olarak gelirse çok eleyici bir soru olmaz. %95'lik bir kısım Şii'dir. İmamiye kısmından bakın. Zeydi dedim Yemen'de. Suriye'de ise Nusayri dedim ama burada İmamiye oluyor. Bize soru olarak geldi. Böyle görsel olarak gelmedi İran. Soru olarak resmi mezhebi geldi. İmamiye'ydi. Böyle görsel olarak gelirse de %95'lik bir kısmın Şii İmamiye kısmından olduğunu bilin. Geri kalan %5'lik kısmın ise Sünni olduğu söyleniyor. Azerbaycan'a bakacak olursam Azerbaycan'da ise %90'lık bir kısmın Şii olduğu söyleniyor. Yine ben şaşırmıştım Azerbaycan'da bu kadar Şii olmasına. %90'lık bir kısım Şii'miş. Aynı zamanda şunu da yazmak istedim. Bakın burada görüyorsunuz %95 İran'da ne var? Şiilik var. Irak'ta %51 ile Şiilik önde. Azerbaycan'da yine %90'la önde. Çoğunluğun Şii olduğu yerler İran, Irak, Azerbaycan ve Bahreyn oluyor.
Böyle ayrıntı bir soru gelmez ama haritayı yorumlayabilmek açısından bilin istedim. İran, Irak, Azerbaycan ve Bahreyn'de çoğunluk Şii'miş mezhep olarak. Türkiye kısmına bakalım. Bizim ülkemize hemen bakıyorum. Çoğunluğun Hanefi mezhebi olduğu söyleniyor. %96'lık bir kısmın Müslüman, %77'sinin, 78'inin ise Hanefi mezhebinden olduğu söyleniyor. Doğu bölgesine doğru Şafii mezhebinin arttığı, biraz da biliyorsunuz ki Alevilik kısmı da var bizde. Aleviliği de lütfen bilelim. Başka renk bulamadığım için kahverengiye boyadım. Burası Aleviliği temsil ediyor. Biz de genel olarak bakacağımız üzere Şiiler de varmış ama Şiiler çok çok az bir kısım olduğu için bindelik kısma giriyorlar. Yüzdelik kısma değil. Bu yüzden boyama gereği hissetmedim. Gördüğünüz üzere büyük bir çoğunluk Hanefi, doğu tarafına doğru Şafii mezhebi var. Aynı zamanda bizde Alevilik de çoktadır diyorum. Buradaki bütün mezhepleri ele aldım bence. Hemen bu tarafa gelelim. Eğer bize Türk coğrafyasını verirse, Türkiye'yi zaten gördüm, Hanefilik yaygın. Özbekistan, Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, böyle bir Türk coğrafyası verirse ne diyeceğim? Hemen Hanefi diyeceğim. Hanefiliğin yayıldığı yerlerdir buralar. Lütfen dikkat edelim. Ne istisnaydı burada? Azerbaycan istisnaydı. Burada ne ağırlıktaydı? Şii mezhebi ağırlıktaydı. Şia mezhebi. Buralarda gördüğünüz üzere bir Türk coğrafyası bize işaretlerse hemen Hanefi diyebilelim. Aynı zamanda buralarda gördüğünüz üzere Afganistan'da %10'luk bir kısım. Artık %10 olduğu için yazmak istedim. %10'luk bir kısım Şii'miş. Pakistan'da ise %20'lik bir kısmın Şii olduğunu görüyorum. %10-20 büyük rakamlar olduğu için yazmak istedim. Buralarda da Şia yaygınmış. Zaten mezheplerin yayıldığı coğrafyalara bakarsak imamları nerelerde bulunduysa genel olarak oralarda yayılmışlar. Mesela şu kısma bakıyorum. Gördüğünüz üzere bir taraf tümden neredeyse Maliki olduğunu görüyorum. Hanefi mezhebinin yine Türk coğrafyasında olduğunu görüyorum. İmam Ebu Hanife buralarda olduğu için. Yine Suudi Arabistan'da Vehhabiliği görüyorum. Dar bir alanda olduğunu görüyoruz aynı zamanda. Diğer Şia kısmına bakacaksak burada imamları da burada olduğu için geçmiş tarihte Şii kısmında burada olduğunu görüyorum. Aslında mezhepler böyle karışık karışık bir yerlerde değil. Buraya baktık hep Hanefi. Buraya baktık şu bölgede Şia'nın yaygın olduğunu gördüm küçük küçük. Buraya bakıyorum Maliki daha yaygın. Böyle bir harita çıkartmak istedim. Bize soru olarak Suudi Arabistan geldi. Yine gelebilir, önemlidir. Umman İbaziliği geldi. Yine gelebilir. Çünkü İbaziliğin merkez noktası zaten. Başka bir yerde İbazilikten bahsetmedim. Peki buralar çıkmış sorular, artık bence ezberledik. Türk coğrafyası verirse ne diyorum? Hanefi mezhebi diyorum. İran, Irak vesaire derse ağırlıkta olduğu yer Şia mezhebi diyorum. Azerbaycan güzel bir istisna. Yine Şii mezhebi diyorum Azerbaycan'a ise. Türkiye'yi verirse doğu kısmına doğru Şafii mezhebinin yoğunlukta olduğunu görüyorum. Ama genel olarak %77'lik bir kısmın Hanefi olduğunu görüyoruz.
Aynı zamanda Alevilik de vardır. Suriye kısmını verirse Şii kısmın Nusayri olduğunu görüyoruz. Genel olarak Şafii mezhebi ama birazcık da olsa Dürzi vardır. Dürziliği başka yerlerde çok fazla göremediğimiz için buradaki kısımda önemli oluyor. Yemen'e bakacak olursam Yemen'deki Şii kısmın Zeydi olduğunu görüyorum. Diğer kısım ise Şafii'dir. İran'da ise resmi mezhep konumunda olan Şii mezhep İmamiye mezhebidir. İnşallah anlamışsınızdır. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Direkt olarak haritayı paylaştığımızda elle çizdiğim bir harita olduğu için, ben boyadığım için çok fazla anlaşılır değil. O yüzden açıklama gereği hissettim bir ATS videosunda. Aynı zamanda biliyorsunuz ki dinlemek kalıcılığı çok arttırıyor. Dinleyince de daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. İnşallah buradan soru gelirse kolay bir şekilde yakalayabiliriz. İnşallah bu çizdiğim haritanın faydasını bol bol görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her zaman dualarımız sizinle. İnşallah sınava kadar her dakika buradayız. Sınavdan sonra da siz istediğiniz sürece yanınızdayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Necm 39'da videomuzu bitiriyoruz. Şüphesiz insana ancak çalıştığının karşılığı vardır.